Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Efendim Metin?
Ben senin videoyu çektim ya. Ben ne diyecektim biliyor musun?
Ne diyecektin?
Diyeceğim Güdül yolu hareket Metin Kısa diyecektim. Böyle şeye gösterecek penyeyi böyle.
Tamam.
Üzerinde önde Hamamcıoğlu izi bak burada tamam mı? Hamamcıoğlu Bobcat. Bunun sırtında sana böyle ablem yapacaktım böyle yine Bobcat diye. Bak arkada Bobcat. Orijinal Hasbel Bobcatçi gördün mü yazıyı?
Ya gördüm.
Gördün mü? Hasbel Bobcatçi diyecektim sana. Kamerayı çek beni diyecektim.
Ama makine ne?
Sen ama hiç sorma bana.
<laughs>
Beni çek diyecektim sana, unuttum. Sel oluyor. Evet, işi bitirip yağmur başladı.
Tamam, işi bitirdik, yağmur başladı. Vallahi iyi oldu.
Vallahi. Osman ben seni kamerayı çekerken ne dedim biliyor musun?
Ne dedin?
Saate baktım saat on bir. Burada dedim üç dört saate bitmesi lazım dedim. Tamam.
He.
Saat dört buçuk, sen beş saatte zor bitirdin amına temeli. Bir saat fazla kaldım valla.
Nasıl bir saat fazla kaldım ya?
Kameraya bak, üç dört saate bitirmen lazım dedim ben kameraya çocuklara.
Bitmiyor oğlum, bitmiyor. Aktar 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 aktar.
Sen beş saatte bitirdin ama bir saat fazla çalışın yine. Valla.
Nasıl fazla çalıştım oğlum?
Vallahi bir saat fazla çalışın.
Metin gitmiyor daha, gitmiyor. O kadar gidiyor.
Çocuklar bir saat fazla çalışın. Bak ben size söyledim üç dört saate bitmesi lazım dedim. Bu beş saatte bitirdi işi.
<laughs> Tamam abi, beş saatte çıkan temeli görsünler.
Ha vallahi saat daha dört. Saat, saat daha beş oldu abi, beş, beş.
Kaç kaça tamam kaç kaça kaç o temel? Kaça kaç? Dört buçukta bitti işim, yalan konuşma.
dokuza sekiz.
He?
dokuza sekiz.
dokuza sekiz mi?
He beş saatte bitirdim. Yarda iki buçuk metre.
Çok iyi. Çok iyi Metin. Bir de hepsini bir yere attım. Etrafına atsam daha erken biterdi. Aşağıya atmaya izin vermediler. Hep bir yere yığdım. Yani sürekli.
Etrafını atsan iki buçuk saatte biterdi Osman.
He?
Etrafını atsan iki buçuk saatte biterdi, iki saatte.
Ya. Ya.
Ben sana oraya attığın için üç dört saat dedim. Yine bir iki saat fazla verdim yani sana.
<laughs> Oğlum bitmiyor, bitmiyor. Aktar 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 bitmiyor. Bir de sürekli altıma yol yapmak zorunda kalıyorum. Bom yetişmiyor ileri.
Bildi şimdi profesör.
İleri gittim. Kaç defa aktardım altımı.
Aktaracağım tabii, sen işin bu. Para alıyorsun bu iş için. Allah Allah.
Ya parayı katma bak bu işin içine.
Niye?
Biz mesleğimizi seviyoruz. Parayı değil.
Amına koyayım öyle mesleğin amına koyayım. Para diye adamı kaçtan aşağı atacak amına koyayım. Abone yeri gelmiş, abone yeri teras yapayım ha, iki tonluk adam.
<laughs> Yapacağım mı oraya teras?
He. Yapacağım.
Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
İki tonla. Benden başka yapan yok ki zaten amına.
Ben de diyeceğim adama Fatsa'da iki tane daha iki tonluk var dayı.
Allah.
Onları çağır diyeceğim.
Gitmez ki insan kim gidecek ona?
Gitmez oğlum ya. Manyak.
Köpeğin başına çıkacaksın da teras yapacaksın orada. Amına çıkarken yarı yolda geri döndün sen. Beni gönderdin amına.
<laughs> Ulan Metin az daha gittiydin ama.
He. Nerede gittin?
Otelin orada.
He?
Otelin orada da iki ton daha çıkmadım ya.
Ne oldu la?
Sen çıktın.
He. Bir son onu ulan. Sen ne aklın nasıl biliyor musun? Amına makine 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 kayacak diye sen kendi indi amına beni attı makinenin üstüne amına.
Ama makinen kayacağı belliydi. Tamam da çıkma.
Oğlum ben evliyim amına. Sen bari bekarsın amına kendin çık.
<laughs> Ya tamam da abi bak sana diyorum ki paletler ıslak. Rampaya diyorum su, ya, su akmış. Çeşmeyi açmışlar. Az bekle diyorum sana. Hava zaten sıcak, yanıyor sıcaktan. Makinenin paleti az bir şey kurusaydı. Rampada kurusaydı hiç takılmadan çıkıyordun işte.
İki saat bekleyecektim.
Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Bekle. İşin adı ne?
Yolu çek var da millet bize çarparsa bari kayıt olur.
Tamam oğlum, yolu da çekiyorum ya. Seni çekmiyorum ki tek şu an. Şu yolu da çekiyorum ben.
Adamlar bizi viraja viraja geçiyor amına. No, ne sel gidiyor la? Bu adam ne biçim bekliyor? Nereye gidiyorsun sen?
Ne?
Nereye gidiyorsun?
Kuzenime.
Ne?
Kuzenime.
Balık ekmek yiyelim abi.
Balık ekmek mi? Nerede? Burada mı?
He. Tamam şimdi yağmur ırmak kenarına gidelim. Evet. Kepçeyi çekelim amına koyayım. Nöbetin ayaklarını indirelim. Irmağın içine doğru.
Bu yağmura.
He ne olacak amına koyayım?
Bunu güneşli havada yapacağım Metin, güneşli havada. Yapabiliyor musun? Yapamıyor.
Olsun yağmurlu havada yapalım amına. Millet zaten
La sel gelecek, sel uyarısı var Metin. Irmak bizi götürür, götürür.
kepçeyle çekersin.
Yeşil alarm vermişler ya. Sen hala...
La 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 kayıyor. Osman kayıyı niye söylemiyorsun amına? Az daha kepçe gitti altına.
Lan ne kayıyor Metin?
Makine kaydı. Derece geçmiyor.
La...
Görmüyor musun? Daha, daha sonu yok bak. Ha, yok ha bak. Ha kaldı size. Bak daha sonu yok daha. Saat tam beş Osman bak. Saate bak tam beş saat. on birde başladık işte bak on birde. Bir saat mola beş saatte bitti işte ha.
Ya Metin bu yalanı konuşuyorsun. Vallahi. Bu yalanı konuşuyorum. Ben de şimdi telefonumdan
Onlar bir gülcülük var bende biraz. Yarısı para olacak biraz.
bu yalanı konuşuyorum. Bak şimdi.
No, ne kadar var la burada? Vallahi büyük sel gidiyor aslında ha. No, şuna bak. Biz iki saat anca vardık elli kilometre yol Osman. Biraz sonra rampa çıkmaya başlarım. İkinci vitese düştü müydü? iki saat, bir saatte de yolda bekliyorum. Hararet çıkar öyle. Biraz sonra üç saate varırız gideceğimiz yere.
Abi yağmur radyatöre vuruyor ya, hararet çıkmaz ya. Yağmur suyu çıkar mı çok? kırk ton götürmüyor ya yani, altı üstü yedi ton makine götürüyor ya.
Çıkar. Nerede mi? Tonajımı mı attın makinenin?
Tamam, çamuruyla toprağıyla olsun sekiz ton ya hadi.
Sen kamera oraya kadar dayanmaz kesin. Şarjı biter biraz sonra.
Şarja takar o abi. Ama tam iyi yetti ha.
Abi ayarlıyor yani.
No.
Az aşağı baksa sergiliyor vurma.
Hazır.
Buna bak lan.
Yok yok bir şey yok. Normal.
Rahat ol.
Burası değil ki oğlum asıl ırmak. Bu değil ki, öbür tarafta asıl ırmak.
He?
Bura dere ya.
Olsun orada ırmak daha sonuçta su gidiyor.
Nasıl ırmak ya?
Su gidiyor da amına koyayım Allah Allah.
Dere burası, dere dere. Irmak dediğin öbür taraf.
Irmak dere ne fark ediyor? İkisinde de su gitmiyor mu?
Tamam gidiyor ama bu dere. Oğlum bu adamlar çadırın içinde ıslanmıyor mu lan?
Ben anlamadım amına.
Aa orada televizyon. Bak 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 kazaya bak bak.
Osman şakayla mı adamı kaza yaparsa bir de önümüze amına sen seyre bak.
Ya yaparsa kaydı var kanka.
Vallahi. Zaten yağmuru yerler ıslak amına koyayım hep kayıyor.
Ver biraz da ben süreyim ya. Metin.
Değil mi?
Ver biraz da ben süreyim.
Ben de öyle diyorum zaten. Osman gelsin de sürse diyordum. Sürüyordum madem gidiyor. Arabayı çalışıyor niye sürmedi? Ben gelmezdim seninle işe.
Abi sensiz olur mu?
Ben şimdi seni bırakacağım, taksi arayacağım bunlarda sokaklarda. Otostop çekeceğim beni götürün diye onlarda.
Diye geçen sene bırakıyordun yaya bir kilometre yürüyordun.
Nasıl yürümüşüm çok uzak.
Yo. Hızır'ın kamyonlarından birine binecektin.
No, Osman kaza yapacak ha geliyor. Aha. No, aha zor geçti amına kodumun oğlu.
Lan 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 lan.
Anasını siktimin oğlu. Ta Samsun'a gelmiş bile amına kodumun oğlu. Frene basmasam gidiyordu kafa kafaya. Allah Allah. Bizi mi buluyor amına koyayım böyle adamlar ya? Frene basmadan kafa kafaya girecek gördüm la. Bu kim lan?
Şu on dört tonlu olan adam yok muydu? Satmış on dört tonlu da bir Ligon kalmış.
He. Bu mu?
O he o. Geçen gün onlarla gittim işte pastaya. Sen beni bıraktın ya şu geride.
He.
Yürüyerek geldim abi, burada petroldelerdi. Bindim gittim onlarla pastaya.
Bu millet kafayı yemiş lan amına. He?
Niye?
Ne bileyim. Adam araba solumayı bile bilmiyor ya.
Adama ne sövdün lan Metin?
Söylerim amına koyayım. Adam alı gitsin yoluna. Ya ben frene bassam makine kayısı üzerinde ne yapacağım? Kim sebep olacak ondan sonra? Bana sokakta adam arattırıyordum dövmeyi ondan sonra.
Adama vuracaksın. Eğer baktın makine kayıyor adama vuracaksın.
Bak şu Lombardine bak şimdi. Arada şimdi solama işi var Lombardinin. Lombardi midir, traktör müdür?
Ne olduğu belli olmayan bir araç.
Ne oldu belli değil ama. Plakada sen yok.
Sigorta muayene yok.
Ne?
Terminator gibi da. Muharrem mi? Yok. Abi bu ne ya? Her yer şantiye lan bu sene. Bu sene bir alamet var.